Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir arkadaşımla video çekeceğiz. Ama bu sefer taktikler göstermeyeceğim. Sizinle birkaç maç yapmak istiyorum ilk. Hemen hızlıca arkadaşıma videoya başladım diyeyim. Bir de size bir şey göstereceğim. Bu dün gösterdiğim videoda bana bir çıktı. Kardeşimin hesabından. Bir de Rico çıktı. İkisi de büyük kutuda. Hemen o arkadaşım bir şey demiş. Hemen hızlıca yapalım. Ben bir seçeceğim. Ona savaşçı öneriyorum. Emz olsun. Bu arada bana arkadaşlar şey çıktı. Emz çıktı. Hemen gösteriyorum. Neredeydi? Bakın burada. Şimdi hızlıca maçımıza başlayalım. Bir dahaki videomda taktik göstereceğim. Yeni taktikler bulmaya çalışıyorum. Zorlanıyorum taktikleri bulmakta. Çünkü aynı anda iki karakter çıkartması lazım o taktikleri. Bunun gibi bana bu hesaba çıktığı gibi. Ben bir hesap açtım arkadaşlar. O gösterdiğim taktiği denedim. Ve Byron çıktı. Shelly ile Byron vardı. Sonra o hesabı sildim çünkü çok gereksiz bir hesaptı. Hızlıca şu enerjileri alayım, çok güzel. Hemen arkadaşımın ölmesine üzüldüm. Ama yine de hemen hızlıca öldürelim bunları. Aa, Jessie taretini attı. Hemen Jessie taretini öldüreceğim. Öldüremedim. Kafam karıştı çünkü. Nani, Nani, Nani olursa işimiz bayağı zor. Hızlıca Nani'yi öldürdüm. Arkadaşlar öldük, kaybettik. Ama neyse, bana yine de fazladan bir enerji verdi. Savaşıyor arkadaşım. Onların internetle kötü. Hadi uyan. Geldi mi? Gelmiş. Tamam, ben başka karakteri seçeceğim. Hızlıca hangi karakter olsa diye düşünürken. Evet, Shelly seçelim. Shelly ile aksesuarımız var. Hemen. Dur, hemen ona gülücük atacağım. Aa, hızlıca başlayalım. Haydi haydi haydi. Allah aşkına. Tamam, hızlıca maçımıza başlıyoruz. Evet. Sizinle bu sefer maç yapmak istedim. Sizinle maç yapınca eğleniyorum çünkü.
Bir en az en fazla 50 kupa kasalım arkadaşlar. Çünkü bu hesap bayağı kötü bir hesap. O Byron hesabı olanı sildim. Çünkü çok gereksiz bir hesap. Hızlıca şu Penny'yi yakalayacaktım. Onun yerine Danimarka'yı yakalarsam daha iyi. Ultisi. Aha ben bittim. Ben bittim dedim. Bittim zaten. Takım arkadaşım Sakura Spike. Oh. Ama oraya gitmese iyi olur. Beni bekliyor. Çok teşekkür ederim. Çok fedakar bir arkadaşsın diyecektim ama hiç de fedakar değil. Bit. Hemen onu öldürdüm. Ya çok yaklaşmıştık. Onların hemen oradan kaybolması gerekiyor. Hesaplaşma oldu. Hızlıca öldürelim onları. Ama öldüremeyiz ki. Sakura Spike, Spike'ın en sevdiğim kostümü. Çünkü bana Japonya'yı hatırlatıyor. Evet, birinci olduk arkadaşlar. Jeton da gelmesi iyi. Şuraya kadar gelir. Şunun yalnız en fazla şunun yersine gelelim arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. En az da şuraya kadar gelelim. Sonra videoyu bitirebilirim belki. Hazır olalım. Hızlıca arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşıma söyleyeyim hemen hızlıca. Hemen. Aa, hadi hadi hadi. Aa, bana yazıyor. Tamam, tamam dedi. Okumayan arkadaşlar, okuma yazma bilmeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Hızlıca başlayalım. Hayır, ben Shelly'nin aksesuarları hiçbirini sevmiyorum. Hele hele şey neydi? Hedef tahtasını. Çok iyi hareket yaptım ama öldüm, o belli. Sakura Spike yanında olsaydı, yani arkadaşım Pro Adam 7 olsaydı çok iyi olurdu. Onu öldürelim. Öldüremeyiz ki. Kaybettik. Belki bir kod yazarım. Yazıyor. Bir şey yazmamış. Yani ben başka savaşı seçeceğim ya. BIOS. Be beautiful.
Evet. Hemen başlayalım. Ya Bea'nin orijinal saldırısı hiç iyi değil. Neden insanlara deyince güçlü saldırısı geliyor? Ben bundan mutsuzdum. Bence hep o sarı saldırısı gelmeli Bea'nin. Çok iyi olur o zaman. Supercell'e söylüyorum. Güncelleme gelmesini istiyorum. Tabii bu seviyeni yükselttince onun şeyi artıyor. Ben de Bea'nin, aha öldük arkadaşlar. Bea'nin aksesuarına bayılıyorum. Sinirli kovana atlama. Adını bilmiyorum. Adını unuttum çünkü. Bilen arkadaşlarımız yorumlar kısmına yazsın. Hemen. Bu değilmiş. Amber en sevdiğim savaşçı. Çünkü saldırısı bayağı iyi. Hızlıca geçelim bu taraflara. Konuşmak istemiyorum çok. Hemen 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 hemen. Hemen. Ses gelebilir arkadaşlar. Onun için üzgünüm. Ses geldiyse üzgünüm. Hemen. Oo. O savaş gününden Polska'ya bakacağım. Hemen savaşçılarına merak ettim. Hemen bakıyoruz. Oo, 28 savaşçısı var benim hesabımdaki gibi. Neyse. Kendim maç yapmak istiyorum. Tek hesaplaşma yapacağım. Hemen bir cevap olsun. Ben de arkadaşıma savaşçılarını göstereyim. Kole'de var. Hemen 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 hemen. Yanlış yere tıkladım. Hadi yaz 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 yaz. Çok uzun sürüyor yazması. <laughs> Bu arada bu da benim bir takipçim. Takipçimle oynuyorum. Hem arkadaşım hem de takipçim. Ya deme bana. Yoksa video yapmam artık. Ya deme. Bu arada benim arkadaşım, benim takipçim olmayan ama arkadaşım olan birisi Brawl Pass almış. Onu söylemek istedi canım. Ne diyor? Ya deme bana. Ben de tek Surge'ün kızı Mehmet. Adımı niye söylüyorsun? Neyse. <laughs> Bir dahakinde başka bir oyunun şeyini göstereceğim. Çok değişik bir oyun. Ama o sefer bilgisayarıma bağlatmayacağım bu ekranı. Bilmiyorum ne yazdığını, merak da etmiyorum. Ama <laughs> bunu yapmak zorundaydım. Eğer beni diyorsan takipçim çok özür dilerim. Neden çift hesaplaşma yaptım ki? Ben çift hesaplaşma yaptım. Neyse arkadaşlar. Şu hayal kırıklığındayım. Takipçimi ters çevirdiğim için. Bibi var. Shelly mi? Vallahi hiç şaşırmadım. Şimdi benim kadar enerjisi var. Yine de öldürdüm onu. Spike. Sakura Spike. Mr. P ise kaçalım arkadaşlar. Mr. P çok çok canımız. <gasps> Ya <laughs> arkadaşlar neyse üçüncü olduk. Bir kupa mı? Hadi süpersin ama senden daha fazlasını bekledim. Neyse.
Bu ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bugün sizlerle maç yaptık. Abone olmayı ve zil butonunu çalmayı unutmayın. Bye.